Zafer'le Köşe Bucak programından herkese merhabalar efendim. Bu hafta neredeyiz? Bu hafta Doğu'nun incisi Bitlis'in o şirin ilçesi Hizan'a geldik. Sizler için Hizan'ı tanıtmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Zafer'le Köşe Bucak başlıyor. Zafer'le Köşe Bucak Hizan'da devam ediyor. Esnaflarla sohbetimize devam ediyor. Dostlar Çay Evi'ndeyiz. Abi isim nedir? Tanıyalım seni.
Mübarek Aslan.
Mübarek abi.
Evet abi.
Abi ne güzel ismin var ya.
Vay.
Abim burada çay ocağı işletiyorsun.
Evet abi.
Kaç yıldır buradasın?
Bir on beş yıldır buradayım abi.
Daha önce ne iş yapıyordun abi?
Daha önce minibüs vardı. Köye, köye gidip geliyordum abi.
Minibüs vardı. Hangi köy abi?
Bağbaşı bizim Ağlıüzü'ne bağlı Bağbaşı köyüne.
on beş yıldır da burada çay ocağı işletiyorsun.
Çay ocağı, on beş yıl çay ocağı işletiyorum.
Nasıl abi? Hizan'ı bize biraz anlatsana. Hizan'da esnaf olmak nasıl?
Vallahi Hizan güzel abi, insanlar sıcak.
Güzel.
Burası tam merkezi değil mi Hizan'ın çarşısı?
Merkezi en eski çarşıdır burası. İlk yerleşim yeridir burası.
En eski çarşı. Şimdi bütün köylerden gelenler sohbetleri burada ediyor.
Evet, hep hep sohbetler burada gerçekleşiyor.
Siyasiler de burada, iş adamı da burada, her şey.
Tabii tabii tabii. Bürokrasiler de her, herkes burada.
Peki abi, e, bu, ben az önce içtim çayını.
Ha.
Bak şimdi röportaj yapıyoruz diye söylemiyorum dostlar, hakikaten.
Evet.
Ben çayı çok beğendim.
Afiyet olsun abi.
Peki nasıl? Esnaf olmak nasıl abi? Fiyat nasıl? Yani Hizan'da geçinmek kolay mı? Bu işler nasıl?
Vallahi abi geçinmek biraz şu anki duruma göre biraz zor.
Hmm.
E, çayımızı da biz beş liradan veriyoruz şu anda.
O ne be?
Alan beş lira çay.
beş lira Hizan'da çay beş lira.
Evet.
Arkadaşlar beş liraya çay olur mu demeyin, kaldı mı demeyin, Hizan'da var.
Var abi, evet. beş liraya satıyoruz çaylarda.
Ama size hala eski düzen, ufak tabure sistemi, ufak...
Aynı aynı. Eski eski düzen devam ediyor.
Oyun oynanıyor mu?
Oyun oynanmıyor, oyun oynayan yerler de var ayrı.
Ay burası için değil.
Yok, burası için değil. Sadece burası sohbet yeri, çay içme yeri. Sabah bir de kahvaltı, köy, millet köyden peynirini getiriyor.
Hmm.
Burada sıcak ekmeğiyle kahvaltısını yapıyor.
Oh, çay, zaten çayda mis.
Çay, evet. Evet.
Ya ben şey, şimdi balık meşhur.
Evet, balı, cevizi meşhur, fındığı meşhur, pirinç, pirinç ekiliyor.
Cevizi meşhur. Fındığı meşhur. Ya niye peki? Kaymağı niye meşhur değil buranın hayvan?
Kaymağı da meşhur abi.
Meşhur mu kaymak? Ya bizim bir arkadaşımız var, bal kaymak diye kendini kendini parçaladı iki gündür.
Kaymağı da meşhur. Kaymak peynirden dolayı, peynirden dolayı pek yetişmiyor. Doğrudur.
İlle ben kaymak <laughs> yiyeceğim diye.
Evet.
Yani peki sana abi son olarak mübarek abi.
Var abi, kaymağı da var. Evet abi.
Mübarek değil mi?
Mübarek etsin.
Adilcevaz cevizi mi? Hizan cevizi mi?
Abi eskiden Hizan cevizi, şu anda Adilcevaz cevizi.
Aha. Şeyde e, Hizan'da ilk defa Adilcevaz cevizi diyen birini bulduk. Çünkü herkes olsun abi, ben ben işte <laughs> burada daha meşhur.
Ve eskiden eskiden Hizan cevizi mi? E işte eskiden Hizan cevizi mi? Tabii tabii.
Özelliği nedir mesela buradaki cevizin, cevizi meşhur kılan
Şimdi özelliği Ermeni'den kalma cevizler olduğu için onlar ince kabuk değil, sert kabuklu.
ince kabuk mu? Değil, sert, içi yağlı, lezzetli.
İçi yağlı, bol yağlı olduğu için daha lezzetli oluyor, daha yağlı oluyor. Şimdi ince kabuklular daha yağsız oluyor.
Senin köyde var mı ceviz ağacı?
Var var, bizim var. Bayağı cevizlerimiz var.
Ama geçen sene ceviz çok olmamış gibi sanki.
Geçen sene ceviz yoktu.
Bu da şey gibi mi?
Sıcaktan dolayı olmadı pek.
Şimdi ben Adanalıyım.
Evet.
Bizde zeytin ağaçlarımız çok olur.
Evet.
Zeytin bir sene olur, bir sene az olur, bir sene çok.
Evet.
Ceviz de mi öyle?
Ceviz öyle değil. Her sene oluyor.
Hmm.
Bazı seneler sıcaklıktan dolayı e, pek yetişemiyor. Ondan dolayı.
Randımanı pek iyi olmamış o zaman.
E, o randımanı pek değil. Bir de dolu vurduktan sonra bazen dolu vuruyor.
Hmm.
Bu doludan sonra şey yapıyor. Ondan dolayı balı meşhur abi.
Bal, bal abi, balın balı meşhur.
Balı meşhur. Kendi organik balı var Hizan'ın. Ondan dolayı dağlarda bir de yayla
İyi balı nasıl anlayacağız? Dur abi sen mübarek abi, sanki sen iyi ballıdan çok anlıyor gibi değilsin.
iyi balı ye, yedi, yedi, yediğin
Ben aha bak, iyi baldan anlayan adam var.
Sen bali boş ver.
zaman
Hayır.
Kazanın sorunlarını
boğazı yakması lazım abi.
Bir dakika abi.
dinle. Sen kazanın sorunlarını dinle.
Tamam dinleyelim ama şimdi bak dedik ki Hizan'ın neyi meşhur dediler?
Sor. Buna senden razı olsun.
Balı, cevizi, fındığı.
Ya balı meşhur.
Dur ben şu tarafa geçeyim.
Ben gideyim abi.
Abi isim ne?
İsim Verzil Yaman.
Verzil.
Verzil.
Verzil. Abi kaç yaşındasın?
Ben altmış sekiz yaşındayım.
Maşallah daha kırk beş gibi duruyor.
E vallahi öyle, ben kendime bakıyorum yani.
Hizan'ın en eski esnafı dediler sana.
Vallahi ben açıktayım.
Ne ne iş yapıyorsun abi? Ne esnaflık yapıyorsun?
Ben marketçiyim, ufak bir marketim var, evet.
Ha, marketçisin. Süper. Abi Hizan'ın ne problemi ne? Sen dedin az önce ne yapmışsın balı?
Ya Hizan bak, Hizan seksen beş senelik bir kazadır.
Ne?
Çok eski tarihe dayanan bir kazadır.
Evet. Tamam.
Hala da bir köyden farkı yok. Çarpık bir düzeni var.
Evet.
Devlet fazla ilgilenmiyor.
Ne en en mesela elzem sorunu nedir mi?
Hiçbir hiçbir sosyal faaliyeti yok.
Sosyal faaliyeti yok.
Hiçbir yani gençlerin yani eğlenebileceği, spor yapılacak hiçbir faaliyetleri yok. Üniversitenin en azından bir eğitim,
Hmm. Hizan'da e, üniversite yok herhalde bizim.
ya üniversite yok, fakülte de yok, bırak fakülte de yok.
Fakülte de yok. Aslında e, Bitlis, Bitlis'te üniversite var galiba değil mi?
Ondan sonra üniversite var, üniversite, üniversite var.
Yani Bitlis'in üniversitenin bir fakültesi Hizan'da olabilir ama.
Ya buraya bir fakülte gelecek ki kaç senedir bir, maalesef bir türlü gelmedi.
Abi Hizan'da,
Hastanesi var, doktoru yok. Yani millet bayağı e,
peki abi Hizan'da esnaf olmak kolay mı?
vallahi bugün için zordur yani.
Bugün için zor.
Ha, milletin alım gücü azalmış yani.
Ya bu röportajlarda biriyle sohbet ederken dedi ki Hizan'da yaşamak çok güzel, para kazanmak çok zor dedi.
E, vallahi Hizan'ın yaşantısı da güzel.
Güzel.
Doğal olarak güzeldir yani.
Havası güzel, yayla gibi.
Havası güzel, suyu güzel, yeşilliği var.
Ya abi ben fındığı duyunca şaşırdım.
Ya var.
Yani fındık Karadeniz'de daha çok.
Ya fındık çok az, çok az bir bölgede var. Bunu Zariye denen bir bölgede çok az bir yerde şey var.
Hmm.
Fakat balı çoktur.
Ama kalın kabuk diyorlar, lezzetli diyorlar.
Ha, güzeldir evet. Yağ oranı yani kalite oranı daha yüksektir yani Karadeniz'e nazaran.
Peki abi cevizi az önce mübareğe sordum, sana da sorayım. Adilcevaz cevizi mi, Hizan cevizi mi?
Şimdi tat olarak Hizan cevizi tabii eski ceviz kalmamış yani. Eski ağaçlar artık yavaş yavaş dökülmeye başlıyor.
Hmm. E şimdi evet. Biraz daha Adilcevaz biraz öne mi geçti diyorsun sanki?
Vallahi biz getirmişiz, adı ceviz ekmişiz yani.
<laughs> Ha burada da ekmişsiniz.
Burada da ekmişiz. Güzeldir yani, Allah var yani. Güzeldir evet.
Abi çok teşekkür ederim.
Balı çoktur.
Ya bu balı da konuşalım.
Balı çoktur.
Bir dakika abi.
Ha, iyi bal da var.
Hah.
Şekerli bal da var.
Nasıl anlayacağız? Bunu nasıl anlayacağız biz? Bu bal iyidir, bu bal şekerli. Nasıl anlayacağız?
E, vallahi onun tahlilini yapmak lazım. Yani ben tahlilini yapmamışım.
Ama ben nasıl tahlil...
Zafer abi yani.
Ya abi ama tamam da ben şimdi sen Hizanlısın. Bak buradasın. Bu işi biliyorsun.
Evet, evet.
Balı anlarsın. E ben garip Adanalı. Balı bana getirdiler, dediler ki bu meşhur Hizan balıdır. Petek balıdır.
Ya sen biraz bir çubuktan böyle süzeceksin, ateşe vereceksin.
Nasıl anlayacağım? He. Heh, ateşe veriyorum.
Ateşe vereceksin. Ses çıkardıysa bil ki o şekerlidir. Ne çık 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 diye bir ses çıkardıysa bil ki o
Bir daha söyle, nasıl ses çıkartacak abi?
ateşe tutacaksın.
Tamam tuttuk. Nasıl ses çıkartacak?
Ne bir ses şöyle çık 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 diye bir ses çıkarırsa bil ki o şekerlidir yani.
He, yanar, yanacak mı peki?
Evet.
Yanarsa
Yanarsa yanarsa bez, rengi beyazlarsa saftır yani.
orijinaldir yani.
Orijinaldir evet.
Evet arkadaşlar duydunuz. Balı alıyoruz. Hizan balı olup olmadığını anlamak için bir çubuğa alıyoruz. Böyle sündürüyoruz.
Çakmakla yakıyoruz, doğru.
Evet, evet, evet.
Nasıl ses çıkartırsa abi?
Ya çık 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 böylese
Çık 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 diye ses çıkartırsa o şekerlidir.
bu şekillidir. Se evet, ses çıkarmıyorsa orijinaldir.
Kandırmışlar sizi. Ses çıkartmıyorsa orijinal Hizan balıdır.
Evet.
O yüzden yani Hizan markasına, bal markasına zarar vermeyin sevgili Hizanlılar. Bu markanız çok önemli.
Evet.
Çok para kazanacağız diye bu markaya zarar vermeyin.
Evet. Tabii ki. Tabii ki. Evet. Orijinal bal şifalıdır. Çok derde devadır yani.
Kara kovan balı mesela.
Karakovan balı çok derde devadır.
Abi.
Yani ilaçtır yani insan için. Çok önemlidir.
Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi biraz sonra önemli bir yere gideceğiz. Sen de seversin sevgili Can, Efe seversiniz. Biraz sonra bir dönere gideceğiz. Dönerciye bakalım, orijinal döner yapıyormuş. Zafer'le Köşe Bucak Hizan'da devam ediyor. Evet, Zafer'le Köşe Bucak devam ediyor.
Elli falan.
Hizan'daki turumuz devam ediyor. Hep böyle esnaflarla konuştuk, sohbet ettik, Hizanlılarla konuştuk ama şimdi burada Hizan'da çok meşhur, eski çarşıda çok meşhur bir yer var. Zeki Usta'nın yeri. Ee, iddiaları şu efendim, biz diyor en orijinal et dönerini biz yaparız. Niye? Kıyma kullanmayız. Doğru mu?
Evet efendim.
Başka özelliğini, yani özel yapan şey ne abi?
Hocam biz bu
Önce önce bir defa dur tabii böyle yaptık ama seni bir tanıyalım, isim nedir?
e, benim adım Zeki, Mehmet Zeki Kaya, Zeki Usta.
Zeki Usta. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
E, on sekiz yıldır ben bu işi yapıyorum.
Maşallah.
Çeyrekten yetişme. Etimizi e, kendi yayladan yetişen kendi hayvanlarımız, doğal, doğal, doğal ortamda aynen dana kullanıyoruz efendim.
Doğal ortamlarda yetişmiş. Dana kullanıyoruz. Dananın neresi abi?
Dananın e, tranş bölgesi, e, yumurta koy, e, şey, on, bot, evet, botundan, botundan, yağlı yerlerinden kendi hayvanlarımızı kesiyoruz, kendimiz üretiyoruz ki kıyma yok abi.
Tıraş, tıraş mı? Butundan da güzel olur. Yağlı yerlerinden. Kıyma yok değil mi abi? Şimdi
Yaprak et döner, yumuşak, taze.
ya şimdi arkadaşlar yaprak et döner bulmak hakikaten zor ya. Şimdi döner her yerde var. Zaten tavuk dönerden geçilmiyor. Ama e, arkadaşlar tamam tavuk dönerci dostlarımız da var ama tavuğa dikkat edelim biraz.
Geçilmiyor, aynen öyle efendim.
Et döner içinde kıyma barındırmaz.
Barındırmaz efendim, kabul etmiyor. Kabul etmiyor.
Mesela bunun için fazlalıklarını tıraşladınız, başka yemeklerde kullanıyorsunuz değil mi onlar?
Evet, koçbaşı pidelerde kullanıyoruz, lahmacunda kullanıyoruz efendim.
Evet.
Ee,
Günde kaç kilo takıyorsun abi?
Günde biz bu, burada e, kırk kilo, elli kilo falan satışımız var, evet.
Maşallah. Şimdi
Siparişimiz oluyor, dışarı sipariş gönderiyoruz.
paket servisi var.
Paket siparişimiz var. E, il dışına gönderiyoruz. Diyarbakır'a gönderiyoruz.
İl dışına, Diyarbakır'a döner gönderiyorsun.
Evet efendim. Evet efendim.
Şok şok şok. Zeki Usta Diyarbakır'a kadar döner gönderiyor. Or orada müşterileri var.
Evet var efendim. Paket gönderiyor.
Abi neresi pişti mi şu anda bu?
Pişti efendim. Şu an
Şu pişmiş yerinden şöyle az bir kes bakalım abi. Görelim bakalım bu yaprak döner mi? Kıyma döner mi? Ben sonradan gurme birisi olarak anlarım. Usta on sekiz yıldır hep dönercilik mi yaptın?
on sekiz yıldır aynı şekilde burada dönercilik yapıyorum.
Maşallah. Şimdi abi bir dakika. Şimdi kestiklerinden bir tadına kalite, kalite kontrol, kalite kontrol yapacağız.
Tad, tadımlayalım. Tadımlayalım. Tadımlayalım efendim.
Şöyle. Şimdi bu efendim Hizan'ın yaylalarında, otlaklarında yetişmiş danalardan hazırlanan bir döner. Bir bakacağım tadına. Konuşamadım. Özel bir sosla yapıyorsunuz değil mi bunu?
Aynen.
Marina, marinasyonunu yapıyorsun.
Sosu, sosu yapıyoruz. Yoğurtlu. Kendi e, yoğurt bizim e, köyden geliyor. Kendi yoğurdumuz. Baharatları kullanıyoruz.
Sırrını çok söyleme.
<laughs> Evet.
Söylemiyor ya ustalar. yetmiş beş yıldır sır gibi saklanan sırrımız var, baharatlarımız var.
Aynen. Sır önemlidir. Sır, sır çok önemlidir aslında.
Arkadaşlar, yani ben şu an çekim yapıyorum diye demiyorum. Ama hakikaten lezzetli. Ben anlarım.
Sağ olun.
Şimdi usta gel Zeki Usta. Burada röportajdan önce bir şeyden bahsettin. Fırın ağzı dedin.
Efendim bu fırın ağzı bu.
Ne, ne demek abi bu?
Kemiksiz, sade, kızartılmış ettir efendim. Ee, kemikli ayrı yapıyoruz. Kemikli pişiriyoruz. Sıvı yağ, herhangi bir katkı yok içinde.
Buraya, bu bölgeye özel bir yemek midir bu?
Özel yemek, evet efendim.
Çünkü ben bunu hani tandır, evet hani et tandıra benziyordu ama e, fırın ağzı dedin.
Benziyor, evet benziyor ama fırın ağzı bu. Fırında yapıyoruz.
Burada da yine dana eti kullanıyoruz.
Adana eti, aynen. Et döner, yumurtalı ıspanak, pirinç pilavı, dönerimiz, evet efendim.
Yumurtalı ıspanak, pirinç pilavımız ve dönerimiz var abi. Ayrıca e, lahmacun, pide, abi yakma döneri.
Lahmacun, pidemiz, evet.
Aman ha, döner kıymetli, et pahalı.
<laughs> Aynen.
Abi afiyet olsun. Ne yedin abi? Döner.
Döner yedim, döner yedim.
Nasıl döner?
İyidir ha, çok şükür iyidir.
Güzel değil mi? Yani şimdi usta diyor ki benim dönerim güzel, kimse demez benim yoğurdum ekşi.
Ha, güzel. Valla yok iyidir, iyi.
Bir yiyene soralım. Hep buraya geldiğinde döner mi yersin? Hangi köydensin abi?
Ha, ben Nursköy'den.
Nurs köyündensin.
Ha.
Bu e, Nurs Lokman Hekim var.
Ha.
Evet.
Bunlardan da selam gönderelim Nurs Lokman Hekim'e buradan e, Sabahattin Yılmaz'a, Ercan Yılmaz'a, Murat Yılmaz'a, Yavuz Yılmaz'a değil mi abi?
Selam gönderelim, evet.
Var.
Hep sizin köyden bunlar.
Ha, bizim köyden. Birbirimizi arkadaş, kardeşi gibi.
Kardeş akrabalık var mı?
Var arkadaşı var.
Akrabalık da var. Peki abi seni bulduk şimdi, döner güzel de. Bal yetiştiriyor musun? Arın var mı?
Bal yok.
Yok. Ne var? Ceviz.
Ceviz var.
Şimdi bu iyi balı nasıl anlayacağız?
He?
İyi balı nasıl anlarız biz?
İyi ballı.
Sahte mi, gerçek mi, nasıl anlayacağız?
Valla balları anlamıyorum şimdi, balları anlamıyorum.
Ee, çok bilmiyorum balı.
Ha, yok biliyorum.
Nurs köyünde ceviz yetiştiriyorsunuz.
He, ceviz içiyoruz.
Döneri beğendin. Fiyat nasıl abi?
Geneli beğendim.
Kaç para şimdi döner?
Döner iki yüz elli efendim.
iki yüz elli porsiyonu.
Evet, şu an evet efendim.
Nasıl abi? Normal değil mi?
Ha, normaldir.
Yani bir kebap yesen üç yüz lira, üç yüz elli lira.
Çok değil. İyi, aynen hemen hemen.
Ha, normaldir şey.
Evet.
Tamamdır, <laughs> bereketli.
Abi afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senin aracılığınla da Nurs köyüne de selamlar olsun.
Aleyküm selam.
Evet, e, Zeki Usta'dayız. Zeki Usta döneri de yavaş yavaş pişirdi. Bu şimdi Allah izin verirse kaçta bitecek?
Evet, döner pişmeye hazır. En geç üçte bitiyor efendim.
Üçten sonra ben geldim, döner yiyeceğim yok.
Lahmacun pide efendim.
<laughs> Döner, döneri kaçırır.
Lahm döner artık e, üçten sonra üç, üç yok, dört bazen.
Arkadaşlar, Hizan'a, Zeki Usta'da bu lezzeti e, yemek istiyorsanız üçe kadar geldiniz, geldiniz. Gelmediniz, yarın.
Yarın, evet yarın. Yarın inşallah.
Zeki Usta çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz efendim, sağ olun.
Vallahi ben hani gerçekten çok lezzetli.
Allah razı olsun.
Herkesi de bekleriz. Eski çarşıdayız. Buranın adresini bir daha söyle abi.
E,
Nerede, nasıl bulacaklar seni?
e, Cumhuriyet alanı burası. Cumhuriyet Meydanı, Merkez Cumhuriyet Meydanı.
Hemen bir e, saat kulemiz var değil mi?
Saat Kule, evet. Saat Kule'nin hemen karşısı.
Pasaj var burada. Pasajın içinde.
Pasajın içindeyiz efendim. Evet.
Zeki Usta. E, Kanal A'da izledik de geldik diyenlere indirim yapıyor Zeki Usta.
Evet, indirimli.
Şu anda hiç haberi yoktu.
Yüzde yirmi beş. <laughs>
Haberi yoktu bak, yüzde yirmi beş. Eğer biz bunu Kanal A'da Zafer'le Köşe Bucak'ta izledik de geldik diyenlere yüzde yirmi beş indirim.
Evet, yüzde yirmi beş indirim efendim.
Adamın kralısın.
Sağ olun, teşekkürler.
Zafer'le Köşe Bucak devam ediyor.
Evet, Bitlis Hizan'daki turumuz devam ediyor. Zafer'le Köşe Bucak devam ediyor. Şimdi öyle bir yere geldik ki e, işte vatandaşlara sorduğumuz işte e, Bitlis'in cevizini, Hizan'ın cevizini, Hizan'ın balını, Hizan'ın fındığını satan bir yere geldik. Abi merhabalar, tanıyalım sizi.
Merhaba abi, başım üstüne hoş geldiniz. İsmim Refik Özdemir.
İsim nedir? Refik Baba.
Buyurun.
Şu anda yöresel ürünler satıyorsun burada.
Evet, Hizan'ın Hizan'ın ürünleri.
Buradaki gördüğümüz her şey Hizan ürünü müdür?
Hizan'ın ürünü, evet abi.
Şimdi
Yüzde seksen takabül ederek olarak Hizan'ın ürünü.
abi neler var burada? Biraz bahsetsene bize.
Bu elma kurusu abi.
Elma kurusu.
Evet. Bu yeşil bakla kurusu.
Yeşil bakla kurusu. Bunlar ne yapıyorlar abi?
Evet, yeşil. Bunu normal suda e, bazıları mesela yağda kavuruyorlar. Bu yağda aslında kavruluyor ama bu normal suda pişiriliyor.
Yiyor yani. Bu yenecek, yeniyor bunlar yani.
He he, yenilecek abi. Bunun kompostosu oluyor abi genelde.
Bu incir kurusu.
Armut kurusu. Armut, armut evet.
Armut kurusu mu? Ha.
Bu kayısı kurusudur abi. Bu patlıcan kurusu. Ceviz içi zaten belli. Fasulye ahlatındır abi. Hizan'ın fasulyesi de var bak tane.
İri, iri taneli olur değil mi Hizan'ın?
Evet. Hizan'ın fasulyesi abi.
Süper.
Evet abi.
Cevizimiz yine Hizan cevizi.
Ceviz Hizan'ın abi. Hizan'ın ürünü evet. Kuru erik var abi orada. Kuru erik Hizan'ındır. Menengiç Hizan'ındır abi. Ürünlerim hepsi Hizan'ın ürünleridir abi.
Çok iyi. Peki şimdi ee, en meşhur olan şeye geldik. Hizan balı, cevizi ve fındığı.
Hizan balla alakalı evet, tanıtılıyor.
Doğru mu abi?
Evet.
Şimdi e, bu arkamda gördüğümüz şu anda bu Hizan fındığıdır.
Bu Hizan fındığıdır abi. Cevizler de Hizan'ın cevizidir.
Hizan cevizi arkadaşlar, bahsettiğimiz cevizler bak burada.
Evet abi.
Şimdi e, abi bu bal biraz böyle nasıl diyeyim sana, hileye açık bir ürün.
Evet. Yani bal işi vicdan işidir.
Doğru mu şimdi? Bir bal işi vicdan işi abi.
Vicdanını bozmak isteyen adam en şekerli balı şekersiz olarak satabilir.
Nasıl anlayacağız abi?
Ee,
Yani biz mesela diyelim ki Can bizim, bizim hadi Can birazcık anlar da Efe hiç anlamaz. E diyelim ki Efe bir bal aldı.
ya şey, şeker has, şeker hastası olan birisi yiyecek.
Hizan balı aldı. Gerçek balı olup olmadığını nasıl anlayacağız?
Ya da balın mesela
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Ne, Rüstem miydi?
Refik.
Refik abi bir dakika. Şimdi e, eğer şeker hastası bir adama balı yedirdik, sahte bal yedirdik, şekerliyse adam gitti.
Yok gitmez inşallah. Allah'ın izniyle o ona olmaz zaten ama şekeri yükseltir. Yükseldiği zaman orada e, fark eder. Bir ikincisi yani onun dışında hepsi de tatlıdır. Sen desen bu bal mesela ne kadar şekerli ya da ne kadar şekersiz onu kimse çıkartmaz.
Bilemez.
Yok. Yani şeylerde çıkıyor.
Yani
Tahlillerde mesela e, şey yapıldı.
abi ben de şimdi evime almışım iki kilo Hizan balı, alayım da götüreyim laboratuvara, tahlil mi yaptırayım?
İşte laboratuvara mesela sen üç milyar dört milyar para vereceksin zaten balı.
<laughs> Aldığımız bala kadar zaten.
<laughs> Vallahi öyle.
Bu kara kovan balı var bir de.
Karakovan evet.
O, o şifadır ama.
Var abi, depoda size vereyim onu onu tadın.
Çıkıyor mu yani bu bölgede?
He he ben üç yüz
Şimdi bir orijinal kara kovan balının, petekli balın Kilosu kaç para olmalı?
Şu an biz normalde burada bin iki yüze satıyoruz.
bin iki yüz T L.
He, bin iki yüz T L ama dört yüz milyona kadar da var karakovan. O şekerlidir. Bizim kendi ürünümüz olduğu için biz kendi ürünümüzden emin olduğumuz kadarıyla o onun için bin iki yüz diyoruz.
Biz garantili kardeşim.
Garantili.
Refik Baba'yı arayıp bulun.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Yani bu balı sana vereceğim.
Şimdi gel şu bala gelelim gel. Balda konuştuk, balımız burada. Şimdi bu kara kovan kasnaklı dedik, kasnak.
Bu kasnaktır. Kasnak. Bunlar kasnaktır.
Kasnakla petek arasında ne fark var abi?
İçinde altmış gram suni petek var.
Evet.
Petek.
Ya burada hazır peteği koyuyorsunuz.
Hazır petek bunlarda yok.
Ha bunlarda yok.
Bunlarda yok. Suni petekte var. Suni petekte altmış gram suni petek var. O altmış gram fark ediyor. Yoksa onun dışında sen bu bal hangi çiçeğe konuyorsa o petekli balın arısı da ha, arısı da aynı o çiçeğe konup getiriyor hocam.
Yani arı arı nereden topluyorsa. Evet, şu anda kilo fiyatımız ne mesela? Ben geldim. Şu, şu şundan alayım.
Bunların kilosu dört yüz milyondur. Bunun he, dört yüz milyon bunlar.
dört yüz milyon.
Bunlar dört yüz milyondur. Şekerli ürünlerdir ama şekersiz de bu da tencerede şeyler var burada.
Şimdi arkadaşlar Refik abi diyor ki bunlar diyor şekerli ürünlerdir diyor.
Abi açık söyleyeyim niye?
Ya <laughs> zaten diyor şekersiz olsa bin iki yüz lira diyor.
Şimdi şimdi ma masatacak yani yok. He. Budur abi. Karakovanımız budur.
Kara kovan bu. Ya peki kara kovan deyince sanki böyle bal da, bal da birazcık kara siyah olacak gibi geliyor bana.
Yok. Karakovanın siyahı şöyle. O arının eski olması veya da çoğunluk. Çok oldu mu e, balı siyah çıkartıyor.
He.
Çok olmadı mı beyaz.
Anladım. Ben de hani kara kovan olunca hani balı da kara olacak.
Yok yok arı yok. Karakovan ismi karakovandır.
Peki, peki e, diyelim ki ben balı yedim. Eğer benim boğazımı yakıyorsa bu bal, böyle böyle bir yanma yapıyorsa, güzel bir aroma bırakıyorsa bu bal nedir abi?
Ya onun e, mesela şekersiz olarak yani niteklendiriyoruz ama şimdi ha, orijinal, orijinal olarak söylüyoruz.
Orijinal midir yani?
Ama dediğim gibi bal işi şimdi bazı yanına bazıları en şekerli balda yiyor diyor ama
Şimdi Refik abi, şimdi bu, bu Hizan balı için konuşmuyoruz ama bir kesim e, bal üreticisi de var, hayvansever onlar. Hiç arıları yormadan, arı kullanmadan bal yapanlar var.
oluyor. Şimdi <laughs> siz bak buraya getiriyorlar, gerçek süzme getiriyor, burada satıyorlar adam.
Arısız bal duydun. Sonra diyor ki <laughs> adam diyor ki bir kilosu diyor yüz lira. Ya yüz lira nasıl olur?
Bu kırıntı peteği götürüyorlar, içine atıyorlar.
<laughs>
Oluyor yani, ben şimdi çok yapıyorlar ama biz ondan
Yani arısız bal olur mu abi ya?
arasız var bilmiyorum işte hani millet dediğim gibi.
<laughs> Ya adam glikozdan şeker hiç arıyla alakası yok, adam onu yapıyor. Efendim gıda çok önemli. Gıda e, sağlığımız için önemli. Bildiğiniz, güvendiğiniz yerden alışveriş yapın.
Allah razı olsun.
Refik abi kaç yıldır buradasın?
otuz üç yıldır.
otuz üç yıldır.
Babam e, on sekiz yıl devam etti. Onun dışında on dört yıldır ben de devam ettim.
Şimdi arkadaşlar otuz üç yıldır bir işletme devam ediyorsa bu da onun güvenilirliğini gösterir. Yani çünkü e, Bir defa aldatırsın beni abi.
Elhamdülillah, çok şükür.
İki defa.
Aynen.
Üçüncüye aldatamazsın.
Aynen.
Bir üçüncüye ben gelmem buraya.
Allah razı olsun.
O yüzden ben ama patlıcan kurusunu ilk defa, onunla mı yemeğini yapıyorlar?
Evet, bu da Hizan'ındır. Normal Gayda'da geçen sene sera açıldı. Sera değil de yazlık e, Batman'dan gelip ekinlik yaptılar.
Patlıcan kurusu. Bu ne abi?
He, orada bu kuşburnudur abi.
Kuşburnu. Kuşburnu orijinal.
Buranındır. He.
Şimdi ben az önce cevizi yedim, birazcık bana Adilcevaz cevizi gibi geldi ama sen de <laughs> Hizan cevizi <laughs> iddialıyız.
Hizan'ındır abi. Abi Hizan'ın da iddiam var. He.
Şimdi peki, peki buraya dışarıdan geldim abi.
Kesinlikle sıkıntım yok.
Bayram tatiliydi, yaz tatiliydi. Adana'dan bindim, Hizan'a geldim.
Başım üstüne abi. Gel abi başım.
Ne yapmam lazım? Ne yemem lazım? Ne yapmam? Neye alışveriş yapmam lazım?
Abi Hizan'da özellikle bal alışverişi, ceviz, fındık. Hizan'ın mesela yerli.
Ya ben fındığı duyunca şaşırdım ha. Hani Karadeniz'de daha çok ya fındık bu.
Yerli fındık. He, millete söylüyoruz diyorlar Hizan'da nasıl fındık oluyor ama var.
<laughs>
Gitmişsen belki görmüşsün Nazar Köprüsü'nü.
Kabuğu biraz daha Karadeniz'e göre kalın.
Kalın ama tat olarak daha he, lezzet olarak he, lezzetlidir.
Lezzetli, aroması güzel. Vallahi arkadaşlar şu arkamda elime aldığım şu an eğer doğru tahmin ettiğim şeyse çok kıymetli. Yani safran mı bu?
Estağfurullah.
Bu safran kuyumcularda altın fiyatına. Gramı kaç para?
Biz bunu normalde ben e, geçen sene aldım. E, kilosunu e, üç milyar sekiz yüze verdiler bana ama daha çok yüksektir şu an.
Şu an yüksek. İran, İran safranı meşhurdur. Oradan mı geliyor? Nereden?
İran yok. Bu e, Adana'da aldım ama nerenise bilmiyorum.
Adana'daysa tamam, Karahisarlı safranıdır.
Yok ben bilmiyorum.
Benim memleketimin safranıdır.
Ben bilmiyorum nerenise bilmiyorum.
Onu da buradan söyleyeyim.
Adana'da aldım. Evet.
Refik abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Elinize ayağınıza sağlık.
Allah satı pazarı versin.
Çok teşekkür ederim. Size de ekibinize de Oğuz Bey'e de teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Gerçek bal, orijinal ürün almak istiyorsanız hemen camimizin ismi ne abi?
Allah razı olsun. Başım üstüne. Ee, Bediüzzaman Ulu Camisi.
Bediüzzaman Ulu Cami'nin hemen karşısında Refik abiyi bulun.
Ulu Camisi. Allah razı olsun.
Özdemir. Evet efendim, Zafer'le Köşe Bucak programının bu haftada sonuna geldik. Neredeydik? Bitlis'in güzel ilçesi Hizan'daydık. Sizi Hizan'ın güzelliklerine götürmeye çalıştık. Bizlere burada yardımcı olan herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Program bitti efendim. Haftaya bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.